Herkese merhaba arkadaşlar. Size bir olay paylaşmak istiyorum. Benim bir hesap çekilişi videomda Hasan Eren kazandıydı. Yani Jagger kazandıydı. Onun yerine başkası biri Hasan Eren diye bir e-posta açıp beni kandırıp hesabı çalmıştı. Sonra bugün de geldi, dedi ki bana hesap çekilişini bana ver bu hesabı dedi. Ben de hayır dedim. O da dedi ki o zaman sana haksızın, seni rezil edeceğim, senin hakkında video çekeceğim dedi. Ben de tamam bir şey bulurum dedi. Sonra kanıtlı bir şeyler yazmış. Sonra bana borçlusun. Çık bana ne, benim sana ihtiyacım yok. Benle seninle alakalı çekeceğim. Zaten YouTube kanalının ismini bile hatırlamıyorum. Ama bakacağım, seni bulacağım demiş. Ben de dedim ki senden korkan senin gibi olsun dedim. O da yürü git lan dedi. Sonra arkadaşım Mert geldi. O da selam dedi. Miş zaten de. Sonra Hasan Eren gitti. Şimdi arkadaşlar ben de ne diyeyim? Hem seni rezil edeceğim falan diyor. Bakın. Hatta bakın burada yazıyor. Kim kimi rezil ediyormuş gördük Hasan Eren. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Sadece duyuru amaçlı söyledim. Görüşürüz. Bay bay.